Merhabalar, ben Çağla Oğuz, Remax Paşa Kuşadası gayrimenkul danışmanınız. Bugün Kuşadası'nda bilin bakalım hangi sitedeyim. Kuşadası'nda yazlık siteler deyince ilk aklınıza gelen sitelerden birisi eminim Nazilli sitesidir. Bugün Nazilli sitesinde 2+1 çok keyifli, çok güzel bir evin tanıtımını yapacağım size. Nazilli sitesini birçoğunuz biliyorsunuzdur. Kuşadası'nda eğer herhangi bir yazlık alışverişiniz olduysa ya da yazlıkta oturduysanız, bir akrabanıza, bir arkadaşınıza geldiyseniz en eski, en köklü ve en yerleşmiş sitelerinden bir tanesidir. Artık tabii burası yaz kışta oturan bir yer haline geldi. Çünkü doğalgazı da artık siteye kadar gelmiş durumda. Ama bu evimizin diğer sitenin içindeki diğer evlerden ayrılan en önemli özelliği nedir derseniz, işte şu an içimde bulunduğum bu çok güzel bahçesidir. Çünkü Nazilli sitesinde evlerin bahçeleri biraz daha kısıtlıdır biliyorsunuz. Ama burada harika bir bahçe var. Çocuklarınızla top oynayabileceğiniz, mangalınızı rahat rahat yakabileceğiniz, eşinizi dostunuzu ağırlayabileceğiniz, yani sadece deniz keyfi değil kara keyfi de sürebileceğiniz çok güzel bir bahçe kısmı var buranın. Tabii sitenin bütün yeşil alanları ortak kullanım alanı ama gördüğünüz üzere burası bu satışa çıkartmış olduğumuz evin kullanımında. Evimizden bahsedecek olursak evimiz 2+1, içinde doğramaları, zeminleri, banyosu, odaları, dış cephesi hepsi tadilat görmüş durumda. Siz gene tabii dilerseniz keyfe keder, herkesin zevki, ihtiyacı farklı oluyor. Ama direkt çantanızı, valizinizi alıp getirip yaşamaya başlayabileceğiniz, bu yazı inşaatsız bir şekilde geçip oturabileceğiniz bir yazlığımız. Şu anda da Nazilli sitesinin kumsalındayım. Bakın gördüğünüz gibi tamamen kumsal oluşan bir plajımız var burada. Tabii şu an daha sezon açılmadı, mevsiminde değiliz ama sezonda burası çok keyifli, çok güzel, cıvıl cıvıl oluyor. Aynı zamanda Long Beach'ten başlayıp Güzelçamlı'ya kadar devam eden bisiklet yolu da hemen sitenin bu ön sınırından geçiyor. Bu bölümler zaten siteye ait ortak kullanım alanları olarak geçiyor. Banklarımız var, her şeyimiz var. Zaten Nazilli sitesinin önünde kendine ait bir pazar. Karşısında da ayrıca her türlü ihtiyacınızı bulabileceğiniz, işte kuaföründen kasabına, eczanesinden, kebapçısına, marketine kadar her türlü imkan yürüme mesafesinde, hem de elinizin altında. Ben Çağla Oğuz, Remax Paşa Kuşadası 532 722 31 33 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Gayrimenkul alım ve satım hizmetlerinizde güvenli alışveriş yapmak istiyorsanız size yardımcı olurum.